واحد اثنين ثلاثة.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. تعالوا نفرجيكم هلا مراد شلون عم بيلم البندق. Ömer düşersin.
تعال تعال.
تعال هون ما في بقرات ماما، نانا أخذتهم. Hadi Yağmur gidelim. Hadi. Arkadaşlar هلا رايحة افرجيكم شلون جوزي عم بلم بندق. Bakayım.
Aha önünde bak, önünde buyur. Evet. Burada iyi.
Ben fındık topladım. Ben fındık topladım. Ben fındık topladım. Nerede?
Fındık mı topladın? Sen toplama.
Ne?
Sen toplama. Sırrın yapar elini.
Yerde fındık var arkadaşlar. شوفوا.
Nereden?
Hey.
Yerden buradan. Aşağıdan git.
Yerden de topla.
Buradan poşet yok.
Şuradan. Çek.
Efendim baba. Arkadaşlar şimdi Sündüs'e ve Ömer'e poşet verdim. Burada yerde fındık var. Al mama, al mama. يلا Yağmur لمي بندق يلا. Oh. وهلا البندق كله هون واقع على الأرض بده لم.
Anne, patlatayım mı?
Ama Patlatma. Fındık topla.
Ömer namaza gidiyor.
Sündüz ne yaptın? Babanın yanına gidemezsin anne. Çok baba uzak.
Babamın yanına gideceğim. Ama
Nam nam. وهلا رجعنا وأنا حطيت هون كاسة النسكافيه قبل ما أروح لهونيك. اسو ماما، يلا دي تعي sündüz. Merhaba arkadaşlar, nasılsın? Şimdi biz köyün içindeyiz. Köyde bir cami var. Hep birlikte camiye gidiyoruz ama şimdi Evet, araba geliyor.
Geliyor.
Kenara çekilin. Evet. Şimdi hep birlikte şimdi camiye giriyoruz. 1, 2, 3 ama ayakkabınızı çıkartmamız lazım.
Yağmur çıkart ayakkabı.
فرجيكم الجامع arkadaşlar. Camiye göstereceğim.
Yağmur bile çıkartıyor. O kadar akıllı bir kız var.
Evet. Hadi. Yağmur عم تشلح من اجرها hadi.
Ben
Aç. يلا ماما يلا اشلحي. Zeynep yardım et.
Hoppa. Oy uç.
Evet, şimdi Zeynep ablasının yardım ediyor. هلا فرجيكم الجامع من قلبه. <laughs> بسم الله الرحمن الرحيم. <laughs> Ha? Sen neredesin?
Ben de orada orada.
<laughs> Evet. Ha. Ömer şimdi.
Anne, anne böyle açalım mı?
Yok anne, olmaz. هلا بدهم يشغلوا الأصوات مشان يقولوا الله أكبر الله. Ama olmaz böyle. Bu Allah'ın evi. فرجيكم dik. Ömer düşersin in. Evet Zeynep, ne anlatacaksın? Zeynep ezberlediğin bir dua oku.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben.
Aferin Zeynep. Yıldız, sen bildiğin bir dua oku. Hangi dua?
Ettiyat sübhaneke Rabbena.
Ettehiyatü lillahi ve salavatü ve tayyibe. Esselamu aleyna ve ala ibadi salih. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne
Aferin sana. Ha.
İnsanlar su içiyorlar.
Ha ha, su içiyorlar. Ama inmeniz lazım orada. Hadi Sündüz imam oldu. Zeynep imam oldu.
Meryem o kadar güzel kokuyor ki.
Bakayım.
Mangolu. 3 senedir var.
Gerçekten. Hadi Yağmur, hayır hayır. Yağmur hadi in.
Gel.
Sündüz düştü. Sündüz.
Anne.
Sündüz. سوسو. بتعرفي شي دعاء انت؟ قولي لي دعاء.
Allah ekber.
شو؟ اللهم هذا الله اللهم صل على سيدنا محمد. Ay.
Gökten hava
Hayır. Oy, atamadım. Bir şey olmaz, yapılır. Allahümme.
Sen Ay Meryem yenge çok rahat be burası.
Evet.
Nereye yukarı?
Evet arkadaşlar. Ne oldu Ömer?
Meryem yenge, biz bugün üçüncü girişimiz buraya.
Yukarı çıkalım.
Yukarı çıkalım hadi. Bir, iki, üç. Yağmur alalım, bekleyin.
Ay ya.
Nerede Yağmur? Yağmur. Yağmur bizden önce çıktı. Yağmur tay tay. Yağmur tay. Yalla tay tay tay. Hadi Zeyno, hadi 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 hadi. Koş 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 koş.
Meryem yenge, Yağmur kendi oyunu.
Hadi koş.
Çıkartacağım.
Sen mi? Çıkartabiliyor musun? واحد، اثنين، ثلاثة، يلا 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 Hadi geliyorum. فرجيكم الطابق العلوي. هذا الطابق للنسوان.
Anne, bu ne?
Bu kadınlar için.
Ne?
Aa, burada camiyi yıkıyorlardı, o yüzden böyle.
Meryem yenge burada çok küçük.
Ama bu kadınlar için yeterli.
Meryem yenge, burada bir tane çocuk atladı.
Selam.
Hadi.
Meryem yenge, burada bir tane çocuk öldü biliyor musun? Atladı.
Evet, biliyorum. Arkadaşlar, Zeynep burada diyor ki bir tane çocuk öldü burada.
Anne, anne biliyor musun?
Hani?
Çocuk bir burada Burası
Buradaydı.
Allah.
yıldızların balkonu gibi çok güzel. Köydeki balkon.
He, biliyorum.
Ya bu da bakım istiyoruz.
Tamam, şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz söyleyin bana. Zeynep indir.
Saklambaç.
Ama cami içinde oynamak olmaz.
Geçen gün ama bunun yukarısına çıktı.
Evet.
Kim çıktı?
Meryem yenge, minare var ya, minare.
He?
İşte biz oraya çıktık. Ahmet.
Nerede minare çıkılıyor?
Hani
Nereden çıkılıyor?
Uzun bir merdivenler var.
Bir tane merdiven var. Orada çık, Çıktık bitmiyor.
Allah Allah.
Bir de çıktık. Ben korktum, böyle örümcek ağları, camlar falan var.
Allah Allah.
Yıldız, ben, Ahmet çıktık.
Sündüz, ne yapıyorsun?
Hatta sana anlattım.
Hadi gidelim.
Yemek burada.
Evet, çok güzel.
Sündüz, Yağmur, kalk. Allahu Ekber.
Hadi gidelim.
Allahu Ekber.
Hadi buraya inelim.
Allahu Ekber.
Minareye gidiyoruz.
Allahu Ekber. Bak Yağmur ne yapıyor?
Ya. Minare. Hadi aşağı.
Yağmur, Allahu Ekber.
Aşağı inin. Aşağı inin. Aşağı inin.
Yağmur. Allahu Ekber. Evet, çocuklar aşağıda delirdi. Ama çocuklar, çocuklar, burası cami, cami. Hadi dışarı çıkalım. مش بدك ماما؟ امشي انزل، يلا تعال تعال. Hadi gidelim. Ay, ay.
Oldu bilmiyoruz.
Ne oldu?
Nereden bileyim, yıldız kayboldu değil mi?
Ne yıldız nerede? Yıldız buradaydı ya, nasıl kayboldu?
Bilmiyorum, aşağı gitti direkt.
Yıldız.
Neredesin?
Aa, Yıldız.
Buradaymış Yıldız.
Yağmur söyledi orada oldu.
Her şey olmasına rağmen koşuyor.
Yağmur bir şey yok ki. Çocuklar hadi buraya geldik. Güzel oldu. Artık buradan çıkma zamanı geldi. Lütfen, lütfen, lütfen ben sizden lütfen diyorum. Herkes yerine çıksın. Herkes dışarı çıksın. Hadi ben çıkıyorum. Burada gizli saklanıyorlar. Görüyorum ben sizi. Hadi. Allahümme. Ömer'e verin, Ömer'e. Ömer bak tak.
Benden çocuklar gitsin. İzinsiz alamıyoruz. Sabahtan beri gitmiyorlar. Hemen geçsinler.
Evet. Hadi. Hadi. Hadi.
Allahümme salli ala.
Ama böyle oynuyorsunuz çok olmaz. Arkadaşlar şimdi camiden çıktık. Burada kızlar oynuyorlar. Aslında büyük kızlar oturuyorlar gerek. Şimdi camiden çıktık ama küçük kızlar salıncakta oturması lazım. Büyük kızlar değil.
O zaman hayır bu. Hayır benim küçük. Ya benim salıncağım ama.
Hayır hayır hayır. <laughs> Ömer ki bırak.
Gel biz de bizim oraya gidelim. Gel bizim oraya gidelim. Görmüyorum hemen.
Orada var mı? Hadi gidelim.
Orada da salıncak.
Evet. Oy. Al Yağmur al. Sündüz hadi oraya gidelim.
Orada iki tane var. İki tane olduğu için Sündüz'e Yağmur binecek. Sen burada koşu salıncağa hemen bakalım.
Zeyn ya.